Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynayacağız. Acaba katil olacak mıyız? Arkadaşlar ben bir bazı video atıyorum ama hiç beğenmiyorsunuz. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Abone düşün. TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın beni. Zaten video atmıştım. Ona, oradan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi oyun seçiliyor. Oyuna geçeceğiz şimdi. Biraz denizde yüzelim. Çünkü yeni güncelleme yaz, yaz geldi. Acaba sizin nasıl tatiliniz geçiyor? Güzel geçiyor mu? Nereye gittiniz? Neler yapıyorsunuz? Aa, uçtum. Bunu oturamıyor keşke oturabilsek. Ben bu bunu. Aa, bak Galatasaray yapmıştım. Siz hangi takımlısınız? Yorumlara yazın. Ve sırada günün sorusu var. Hayatınızda hiç tatile gittiniz mi? Gitmediniz mi? Bunu yorumlara yazın. Dilerseniz artık videoya başlayalım. Şimdi oyun, oyun nerede? Oyun nerede? Bildiğiniz at kafası yaptım. Yani bir anda. Ah, gidiyoruz. Biraz internet sıkıntılı olabilir, bilmiyorum ben de. Masumuz. Şimdi bakalım kim katil. Ana bakın bizden. Arkadaşlar biz bakınız. Dü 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 dü. Ah hayır, bu katil olabilir. Aa şey var. Bakayım bakayım ne yapıyorsun? Bu arada başka video yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazın, ben o videoyu çekeyim. İstiyorsanız sıfırda çekebilirim. Oğlum elit, elitsin de bana sataşma bari. Nerede katil ya? Herif de yok. Abi bak, bizim amacımız galiba, bizim amacımız şey, güçlenmek ve ninja yapmak. Bir ölmüş. Aa, Huggy Wuggy. Bak bu benim Huggy Wuggy. Bak Huggy Wuggy olduğunu biliyordum. Çünkü hep yanımdan geçiyordu ama bana vurmadı. Öldürmedi. Çünkü bana kimse sataşamaz. Çünkü Türkiye'yim. Hadi hadi. Hı. Tamam. Olsun olsun. Size gizli bir yer ya. <laughs> Ne şu lamba tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Arkadaşlar sizlere bir hesap yapmamı istiyorsanız dediğim gibi yorumlara yazın.
Ana game mode var. <gasps> Ben bunu hiç bilmiyordum. Yeni gelmiş. Ana bunu bunu bu oyunu, bunları oynamak istiyorsanız like atıp abone olun. Kaç tane like gelirse o kadar oynayacağım. Ana zaten oyundan çıktı. Bedava kazandım. Ne ateş var, ne duman var. Tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Tamam. Hadi geliyor. Hadi gel. Tut çöp çöpü nasıl buraya seçtim? Banka abi banka. Tamam hadi burayı seçelim. Ay kızların yanında durmam. Yanında duranlar zaten eziktir. Sigma olunca. Ya kızlar yanında durmayın ya. Üf. Erkekler yanında. Gelsin. <laughs> Abone olan kaç kişiyiz? Milyon. Hadi. Evet. Geliyor. Masum mu? Hep masumuz ya. Hiç katil olmuyoruz. Ama burada kızlar. Iy! Çık seni görmeyeyim. Oo, okey. Zor orada. Arkadaşlar haberiniz olsun, kız katil çıktı. Bir videoyu durdurayım dedim, bir katil çıktı kız. Kız katil çıktı, yanına çıkmış. Hii, puh, yazıklar olsun ya. Oğlum daha Türkiye'yi bile mi öldürüyorsunuz? Türkiye çocuğumu bile öldürüyorsunuz ya. Evet şu an izliyorum. Neyse bir bir şeyler yapalım. Tamam bir dakika. Buraya. Hı. Ne ateş var ne de duman var. Tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Sevdiği kız başkasına varmış. Ona el olur ya çalar Ali Cabbar. Bu ne derttir bu nasıl sanadır. Oynar el olur. Merhabalar, ben bir tane grup şey kalacağım. Abi iki Robux'un kaldığı halde bile bu kadar mı ya? Ne ateş var. Oh, oh. Arkadaşlar siz buraya bak. Aa, Coca-Cola'ymış. Coke, Fanta, Sprite. Bu ne? Coca-Cola bu ne? Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Sakin. Ya shit. Aa tamam. Utku'yu oynamıştım.
Öf, öf, öf. Ne oluyor ya? Yukarıdan bir şey evet tamam. Dur güneşleneceğim ya. Olmadı. <laughs> Ya niye masum? Aha orada biri var, kaç. Ya ben herkese o ay özellikle kızlar falan çok zor. Abi bak buradaki silahı çok yoruldu bak. Hakikaten diyorum bu. Böyle kim? Ölüyorlar. Bazı kişiler ölüyor. Yok. Anladım kılıfına geldi. Bu kim? Ha ben, beni öldürmez misin değil mi? O katil değilmiş. Tam kim katil? O katana'ya bir takas attım. Ay hayır sen değilsin şu an katil. Ben çıkacağım da şimdi. Ay, arkadaşlar şu an çok nefes aldım. Çünkü sadece ben kalmış da olabilirim. Ben şimdi dışarı çıkıyorum arkadaşlar. Biraz sessiz olalım. Aa. Kardeşim ne yapıyor? Kapat acı bu. Tamam. Burada değil. Şurada bir yerde. Evet. Ama şu anda oynamama bakıyorum, hiçbir şey yapmıyorum başka. Hadi. Hadi. Ya kim error yaptı? Oo nasıl da girdim. Bak işte giriş böyle olur. Şerif, o, şerif mi? Yoksa hayır hayır Allah'ım ölme, Allah'ım ölmesin, ölmeyeyim. Kafam büyüdü. Kafam büyüdü. O iki yerden de geliyorlar galiba. Nefes tut. Bekleyin. Abi katil oldu hissediyorum.
Şimdi oraya gitmeyeceğim, saklanacağım. Ama kazandı. Ben de olmasa. Aa bu. Ya ya. Ya abi ben öldüremedim. Evet, bu turu kazandık. Turu masumlar kazandı. Bak beni bile öldüremedi ha. Ne, dolaşıyorum. Dolaştığım halde bile beni göremiyor. Şimdi o burası otel, otel de seçebiliriz. Ama herkes burayı seçiyor ya. O ben burayı seçiyorum. Biraz gideyim. Oğlum herkes burayı seçiyor. Hadi bismillah burayı da seçelim. Çıkalım bakalım. Kod mu? Hadi ya. Katil olunca videoyu bitireceğim zaten. Hadi. Masumuz. Bu videoyu bence yüz saat sürer. Bak hakikaten diyorum yüz saat sürer. Hadi. Ne yapıyor? Şimdi hemen ölmeyelim. Biraz takılacağız. Bilsek zaten çok sıkıntı olur. Bayağı sıkıntı olur. Ama bunun hilesini yapamıyor muyuz ya? Sevdiği kız başkasına. Arkadaşlar bakın. Katil atmış buraya patlamış. Ama hayır. Ondan bunun hepsi hepsi dökülmüş ya. Neredeyse yarımı dökülmüş. Şeyi de o. Bak. Gerçek hayatta olsa bir kırarım alırım. Böyle pap diye vururum ben. Hakikaten. Hem şu an katil abi. Trade. Ok mu? Arkadaşlar bak ben buraya buraya çıkabil, çıkabilsek keşke. Katil de burada olabilir. Hı? Bu ne? Evet. Hayır hayır hayır. Hayır. Şimdi sırası değil. Böyle öyle, öyle sırası değil abi. Ana. Ana. Ölmüş mü? Ana yanıyor. Git havuza gir. Bitsin yanmaz.
İzleyin arkadaşlar bakın. Şimdi. Aha. Hop. Oo. Yine. Yine ninja. Abi biz öldük abi. Biz öldük öldük. Oğlum ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Kopyam çıksın, kopyam çıksın. Ya bilmiyorum. Oğlum beni ışınlaman gerekmiyor mu? Niye ben böyleyim? Abi ya Türk bayrağı gözükmüyor ya. <laughs> Nasıl da, nasıl da koyma. <gasps> Keşke yapmayacaktım böyle bir şey. Bunu yapmayacaktım abi. Hakikaten benim için ya. Neyse. Daha iyi. Şey, adam zaten şeymiş. Kim bu? Ha, o ölme. Ölmem. Ay. Oğlum hayır. Vursana şuna. Ya vuramıyorum hakikaten. Vur. Oradan vurursun artık. Yok artık. Hadi. Ne? What? Abi noob çıktı. Daha vur. Hocam hile var. Hakikaten hile var. Abi hile var. Aa kazandık. Oo, beş lira bitti. Hem abi bir hile açmış. Bak hemen. Kimmiş bu? Kaan'mış. Bir dakika Kaan'ı kapatayım belki atar. Kaan'ı belki atar o. Bak. Kaan bana atar. Emirhan mı? Emirhan veriyor ama. Evet başladık. Masum ya. Öf. Hep masum zaten. Bakalım. Mücevher mi? Abi biz zaten mücevheriz. Orada, orada gördüm. Bize mi doğru gidiyor? Çok of. Vallahi katil değilim. Belki bundan sonra videoyu bitirebilirim. Çünkü hep masum gitti. Oldu. Ya tam taramadı. Hı. Ben kaç kim oldum bilmiyorum. Orada.
Oy oy. Ne ateş var ne de rampa. Tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Abi bak fake'ime gel. Oy. Nasıl kaçtım? Reflekse gel. Ona ne? Silah aldım. Ne oldu? Ne oldu? Ben bilirim bunları. Ben sana görmeyeceğim. Ne oldu? Evet arkadaşlar, şimdi burada videoyu kapatacağım. Hepinize güle güle. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye.